Merhaba size güzel insanlar. Şu anda Belkıs'a tırmanıyoruz. Şu aşağı köy Mergan, Darıca. Şu karşı tarafta da şelaleleri gürül gürül akıyor. Bu yukarılara çıkıyoruz Gime. Ama müthiş bir rüzgar geliyor. İnşallah biz de rüzgara yakalanmayız. Şu anda biz Belkıs'ın tam ortasındayız. Böylece arkadaşlar aşağıdan geliyor ama aramız bayağı açıldı. Gençler de okulda bizi gözlüyorlar. Onları ben görebiliyorum ama siz görme şansınız yok. Burası Darıca. Darıca'daki yukarıdaki yoldan Cilo'ya gidiliyor. O ip bitti. Ha işte abi. Ha öyle daha rahat. Güzel bir gün için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim hocam, ne demek. Güzel bir deneme oldu inşallah. Eski köy okulu. Kaldığımız yer. Muhteşem kuleler.
Belkıs'tan aşağı iniyoruz. Şimdi burası da Vari Mergi.